Merhaba arkadaşlar. Bu videomda yeni bir makaron çanta yapacağız bu plakalar ile ve ben şu şekilde diğer tarafını ördüm. Bunun birebir aynısını bu plakaya da uygulayacağım. Burada ne yaptıysam birebir aynısını bu modelde yapacağız yani. Onun için ipek ribbon ip kullanıyorum. İpek ribbon hem parlak hem yumuşacık ve çok güzel bir yapısı var. Ondan dolayı e, plakamızda şöyle parlak olduğu için de ipek ribbon tercih ettim. Daha şık durması için. beş numara kullanarak öreceğim ama üç buçuk numara tığ kullanarak öncelikle başlıyorum. Çünkü deliklerim küçük. Daha rahat örebilmek için ilk sırayı küçük numarayla öreceğim. Bu şekilde tuttum. iki zincir atarak başlıyorum. bir, iki. iki zincir attıktan sonra hemen yan sıraya tek sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonraki sıraya tek sık iğnemi yapıyorum. Şimdi iki tek, üçüncü tekimi yapmış oldum. Aynı sıraya, üçüncü tek yaptığım sıraya bir kere daha sık iğne yapıyorum. Yani çift yapmış oldum. İki tek, bir çift oldu. Şimdi hemen bir sonrakine tek sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonraki sıraya tek sık iğne yapıyorum. İki tane tek yaptım. Şimdi çift yapacağım bu sıraya. Bir tane sık iğne, aynı sıraya bir kere daha battığımda çift sık iğne yapmış oldum. Yani bu sıramı sonuna kadar iki tek bir çift, iki tek bir çift, tek tek çift, tek tek çift. Artık tüm delikleri bu şekilde tamamlayacağım. En son çift yaptım, tek yaptım. Şimdi sonda tek yaptım. Burada da üç tane tek olmuş olacak. Ve bakın bu bitiş noktasına uzak olduğu için son sıraya bir tane daha çift batıyorum. Şimdi birleştiriyorum bakın. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Artık beş numara kendi tığıma geçebilirim. Bu kenar kısımları yukarı doğru büküyorsunuz şu şekilde. Şimdi başak model uygulayacağım. dört sıra çıkacağım. Bu sıra dahil dört, yani bunun üzerine üç sıra daha çıkmış olacağız başak model ile. Şimdi başak modelimizi gösteriyorum. Bakın.
Şu noktaların iç kısmına, bu boşluklara batmayacaksınız. Şunun iç noktasına sık iğnemi yapıyorum. Sonraki üç sırada full başak modeli uyguluyorum. Bakın. Buradaki boşlukta değil, şu, tam şu noktaya batıyorsunuz. Şunun iç kısımlarına ve sık iğne. Bu şekilde sık iğnelerimi sona kadar tamamlıyorum. Her deliğin içine bir kere batacağım. Artırma, eksiltme yok burada. Her bu deliğin içerisine birer adet sık iğne yapıyorum bakın. Sona kadar geleceğim, birleştireceğim. üç sırada da aynı işlemi uyguluyorum. Yani burada yaptığımın aynısını yapacağım. Başak model. Bu sırayı sonuna kadar bu şekilde tamamlayacağım başak model yaparak. Sondaki iki sırayı da yine başak model yapacağım. Toplamda dört sıra çıkmış olacağız. Bununla birlikte bakın bu birinci sıra, şu an ikinci sırayı çıkıyorum. Bundan sonra iki sıra daha çıkacağım. Aynı mantıkla başak model yapıyoruz. Dördüncü sıramı da tamamladım. Bakın bir, iki, üç, dört. Ve ipimi kesmiyorum. Direkt devam ediyorum. Şu kısımlara, kenar kısımlarına kaydırma işlemi yapacağım. Bu birleştirmeyi buraya yaptığım için bir sonraki sıraya batıyorum. İpimi içerisinden çıkarıyorum. Daha sonra da bunun içerisinden çıkarıyorum. Hemen yan tarafa batıyorum. İpimi içerisinden çıkarıyorum. Sonra bunun içerisinden bakın kaydırma işlemi oluştu. Şuraya bakın. Normalde böyle kaydırmayı yapınca bu şekilde. Sona kadar aynı işlemi tamamlıyorum. İçerisinden ve daha sonra bunun içerisinden. Her sıraya bu şekilde yaparak sona kadar geliyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra bakın burada zaten yaptığım kaydırma işlemi şu şekilde göstereyim. Bunun birebir aynısını buraya da uygulayacağım. Başlangıç noktam burası. Bu noktadan başlayacağım ama tabii ki yine küçük numara tığ ile yapmanız gerekiyor. Yoksa ipiniz geçmez. Bu bitiş noktasından ipimi yerleştiriyorum. Bakın ipi içerisinden çıkardım. Hemen yan sıraya batıyorum. Ve ipi arkadan alıyorum. Bu noktadan çıkardım. Ve sonra bunun içerisinden çıkarıyorum. Bakın kaydırma işlemi. Tabii ki bunu biraz sıkıştıracaksınız. Buna kadar aynı işlemi uygulayacağım. Bakın hep bir sonraki deliğe batacağım. Arkadan ilmeğimi çıkarıyorum ve bunun içerisinden geçiriyorum.
Bunun içerisine batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Daha sonra da bunun içerisinden. Burada yaptığım gibi bu noktaya da kaydırma işlemini uyguluyoruz. Bu kısmın kaydırma işlemini, bu kısmın da kaydırma işlemini tamamladım. İpimi kesiyorum. Hem bunu hem de diğerinin ipini kesiyorum şu şekilde. Buradaki ipleri öncelikle kısaltacağım ve uçlarını çakmakla yakacağım. Çünkü bu ipek ribon olduğu için, hatta bütün ipek ribonlar bakın bu şekilde sökülebiliyor. O yüzden uçlarını muhakkak çakmakla yakmalısınız. Şimdi bunu arkadan çıkaracağım. Bu ipi de arkadan çıkardım. Şimdi uçlarını yakıp sıcak silikonla bu noktalara sabitleyeceğim. Zaten içerisine astar geleceği için gözükmeyecek. Bu kısmı da yine arka noktadan çıkarıyorum. Bütün ipleri arka noktadan çıkardım. Şimdi uç kısımlarını yakıp sıcak silikonla bu kenar kısımları sabitleyeceğim. Astarı da diktiğimizde zaten belli olmayacak. Yine bu diğerinde de aynı işlemi uygulayacağım. İpleri yok ettim. Şimdi fermuarlama kısmına geçeceğiz. Her zaman çantalarımızda fermuar kısmını uzun tutuyoruz. Çünkü daha rahat açılıp kapanabilmesi için, daha kullanışlı olması için buna dikkat ediyoruz. Bu yüzden normalde yarısı şu nokta, yarısından daha aşağıda başlayacağız yarım sıra örmeye. Şu kaydırma işlemleri kaybolmaması için kaydırma işleminin arkasından batıyoruz. İki zincir atıyorum. bir, iki. Her sıraya bir adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Şu şekilde yakından da göstereyim. Bakın. Kaydırma işleminin arkasından alıyorum, yani noktadan bakın. Sadece sık iğne. Her sıraya bir adet sık iğne. Her sıraya bakın bir tane. Fermuar sıramı tamamlıyorum bu noktaya kadar. Bu noktadan bu noktaya kadar ördüm. Dikim için bir miktar ip bırakıyorum ve ipimi bu noktadan kesiyorum. İplerim kaçmaması için uç kısımlarını yakıyorum her zaman. İpimi çıkarıyorum. Yün iğneme takıyorum.
Yün iğnesiyle dikmeden önce burada yaptığım gibi kabaraları takacağım. Şu şekilde daire kabaralardan kullanacağım. Zımba da diyebilirsiniz. Bunlar tırnaklı. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde tırnaklı açılıyor tırnak kısımları. Ben şu başlangıç kısmından takmaya başlıyorum. Şu şekilde kaydırma yaptığınız şu ara noktalara, bakın şu ara noktalara, bir de bu noktalara, şuralara, yani ilk sıramıza geçirerek kabaralarımızı takacağız. Bakın şöyle arkadan çıkardıktan sonra birini bu tarafa, diğerini bu tarafa, şöyle göstereyim. Bu şekilde yerleştireceğiz. Önce bu noktaya taktıktan sonra tam karşısına şöyle dörtlü yapıyorum. Sonra aralarına da ikişer tane eşit oranda yerleştiriyorum. Yamuk olmaması için dört noktaya takıp daha sonra diğer kısımlara takabilirsiniz. Tam karşı hizayı alıyorum ve bu noktaya da yerleştirdim. Tırnakları bir sağa bir sola açıyorum. Tamamen göz kararı e, takıyorum. Siz de göz kararı eşit parçalara ayırarak kabaraları takabilirsiniz. Dilerseniz sade düz de yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Siz nasıl dilerseniz. Üst kısma taktıktan sonra karşısını ise direkt bunun ikisinin orta noktasına denk getiriyorsunuz. Bakın bunun ikisinin karşı, karşı hizasını ortasına denk gelecek şekilde zımbaları yerleştirdim. Ve bu şekli aldı. Diğerinde de birebir aynı işlemi uygulayacağım. Kabaraları yerleştirdim. Bakın. Taktığımda şu şekilde olacak. Şimdi yün iğnemi zaten takmıştım. Birleştirme işlemine geçiyorum. Yine bitim noktası burasıydı bakın. Bu bitim noktasını alta getiriyorum. Bu üst kısmını da bakın hep parmak izi olmuş. Bunu e, cam beziyle sileceğiz. En son işlem o. Biliyorsunuz üzerine kaydırma geçmiştim ve kaydırma işleminin arka tarafından, bu kaydırma kısmı, kaydırma kısmının arkasından dikiş yapacağız ve gözükmemesi için ona dikkat et, edeceğiz. Bakın şöyle göstereyim, gördünüz mü? Arkasından geçiriyorsunuz. Baş ve son kısmı iki kere aynı yerden geçeceğiz ama diğer kısımları birer tane. Şöyle. O da düzgün olması için. Birinciyi geçtim, şu an ikinciyi geçiyorum aynı ilmeği aynı noktadan.
Zaten birçok çanta modelimizde bu dikim tarzını biliyoruz. Herhangi bir şey diker gibi dikip dikişimizi tamamlayacağız. Alt dikim kısmını tamamladım. Etiketini de diktim. Astarını da yaptım ve astarının da etiketi hazır. Fermuarlama kısmını yapmadan şu uç kısımlarını çakmakla yakıyoruz kaçmaması için. Çünkü bunlar metre işi fermuar olduğundan dolayı. Bakın şu şekilde tutuyorum ve şu uç kısmına sıcak silikon döküyorum. Şu şekilde buraya sıcak silikondan sonra monte ediyoruz. Daha sonra tek tarafını, sadece tek bir tarafının şu dip kısımlarına, fermuara yakın asla dökmeyeceksiniz. Şu uç kısımlarını ince bir şekilde silikon tutup burası düzgün olacak şekilde sabitleyeceksiniz. Amaç sadece tutturmak, fermuarı düzgün e, yapabilmek için. Daha sonra da bu uç kısmına bol silikon dökeceksiniz. İç kısımdan diğer bu tarafa sabitleyeceksiniz. Ve en son fermuarı bakın tam orta noktada iki tarafta kapalı olmasına dikkat edin. Tek tarafını sabitledikten sonra fermuarımızı açacağız. Birebir aynısını karşı tarafına sabitleyeceksiniz ve fermuarda büzüşme vesaire oluşmayacak. Silikonlama işlemi sadece bu büzüşmeyi engellemek ve düzgün bir şekilde dikebilmek için yapıyorsunuz. Silikonlama işleminden sonra ipiniz ne renkse o ipin rengine uygun veya da e, hayalet ip de kullanabilirsiniz şeffaf. Onunla normalde herhangi bir şeyi diker gibi fermuarı dikerek sabitleyeceksiniz. Fermuar dikim işlemi bittikten sonra bu arada e, alt kısmı diktik. Bakın ipi e, bu şekilde duruyor. Keseceğim, uç kısmını yakacağım ve içeriye sıcak silikonla sabitleyeceğim kaçmaması için. Daha sonra astar kısmını dikeceğiz. Astar kumaşı, kumaşlarının ince olmasına dikkat ediyoruz. Başka bir püf noktası yok. İstediğiniz kumaşı kullanabilirsiniz. Yeter ki ince olsun. Fermuarlama işlemine geçmeden şu şekilde alt kısımlarına püskül taktım. E, bu diğer tarafa daha yakın taktım. Şöyle gösterelim. Nasıl taktığımı ve hangi kısımlara taktığımı bir tanesini birlikte takarak göstereceğim. Burası birleştirme kısmı. İsterseniz bu tarafa yakın, isterseniz diğer tarafa yakın takabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Ben siyah tarafa daha yakın taktım püskülleri. İki tane kabaranın arasına, bakın şöyle göstereyim. Hep kabara, iki kabaranın arasına birer tane yerleştirdim. Toplamda tam sekiz adet yerleştireceğim. Kabaranın tam ortasından tığımı çıkardım. Şu şekilde ikili bir tanesini arkadan çıkarıyorum. Bakın bu noktadan çıkarmıştım. Şimdi diğerini bu noktadan çıkaracağım ve düğüm atacağım iç kısımda.
Bu içeriden de sıkı şekilde düğüm atıyorum. Tam tamına dört tane içeriden düğümümü atıyorum ve püsküllerimi bu şekilde yerleştirdim. Şimdi fermuarlama işlemine geçebiliriz. Fermuarlama işleminden daha önce yapmak istedim. Çünkü fermuarın dişleri elimizi rahatsız etmesin bu püskülleri takarken diye. O yüzden öncelikle püskülleri tamamladım. Daha sonra da astarını da takıp dikeceğim. Çantamın kulpunu da takınca çantam kullanıma hazır hale gelmiş olacak.